Rüyada ördek görmek, huzurun ve duygusal dengenin sembolüdür. Ördeklerin suya olan uyumu, yaşamınızdaki akışa adapte olma yeteneğinizi yansıtır. Bu rüya, yeni başlangıçların kapıda olduğunu ve hayatınızdaki sakin ama önemli değişimlerin habercisi olabilir. Özgürlüğü simgeleyen ördek, içsel yolculuğunuzda cesaret bulmanızı teşvik eder. Kendinizi bu rüyanın ışığında değerlendirin. Belki de ruhsal olarak yeni bir döneme adım atmanın tam zamanıdır. Değişim bazen en güzel sürprizleri getirir. Ördekleri görmek, huzur, sakinlik, içsel denge. Ördekleri suda görmek, duygusal dengeyi sağlama, yeni fırsatlar. Ördeklerle yolculuk yapmak, yeni başlangıçlar, değişim. Ördeğin uçması, özgürlük, hedefe ulaşma. Ördeğin kaybolması, kaybolmuş fırsatlar, belirsizlik. Rüyada ördek görmek genellikle huzur, duygusal denge, yeni başlangıçlar ve bazen de değişim süreçlerini simgeler. Ördek, suya alışkanlık, uyum sağlama ve özgürlükle ilişkilidir. Pozitif çağrışımlar. Ördeklerin suda rahatça yüzmesi. İçsel huzur, duygusal denge. Ördeklerin bir arada olması, güvenli ortam, birlik. Ördeklerin uçması, özgürlük, yeni hedefler. Ördeklerin sakin olması, huzurlu bir dönem, rahatlık. Bu rüya, hayatınızdaki sakin bir dönemi simgeliyor olabilir. Duygusal dengeyi buluyor ve huzurlu bir ortamda ilerliyorsunuz. Negatif çağrışımlar ve uyarıcı mesajlar. Ördeklerin kaybolması, kaybolmuş fırsatlar, hayal kırıklıkları. Ördeklerin suda zorlanması, içsel çatışmalar, zorluklar. Ördeklerin saklanması, duygusal mesafe, gizlilik. Ördeklerin uçmaması, özgürlüğü kaybetme, sınırlı imkanlar. Bu rüya, bazı fırsatları kaçırma korkusu veya duygusal engellerle karşılaşma anlamına gelebilir. Ancak bu engeller geçici olabilir ve sabırla aşılabilir. Psikolojik yorum. Rüyada ördek görmek, huzur, duygusal denge ve değişim süreçleri ile ilişkilidir. Ördek, içsel olarak dengeyi sağlamak, huzuru bulmak ve duygusal zorlukları aşmak için bir sembol olabilir. Ördekleri görmek, sakinlik, içsel denge. Ördeklerin suda yüzmesi, duygusal dengeyi sağlamak, rahatlamak. Ördeklerin uçması, özgürleşme, yeni başlangıçlar. Ördeklerin kaybolması, kayıp, duygusal zorluklar.
Bu rüya, duygusal olarak dengeyi bulmak, hayatın huzurlu akışına odaklanmak ve yeni fırsatlarla karşılaşmak için bir uyarı olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami yorumlara göre ördek, huzur, barış ve duygusal denge anlamına gelir. Ördek aynı zamanda manevi bir dengeyi simgeler. Ördek görmek, huzur, sakin bir dönem, içsel denge. Ördeklerin uçması, özgürlük, manevi ilerleme. Tasavvufi anlamda ördek, manevi yolculuk, özgürlük ve içsel arınma olarak yorumlanır. Bu rüya, manevi olarak huzurlu bir döneme giriyor olabilirsiniz. Özgürleşme ve içsel barışa ulaşmanız için bir işaret olabilir. Rüyada ördek görmek, huzur, duygusal denge, yeni başlangıçlar ve özgürlükle ilgilidir. Bu rüya size huzurlu bir dönem, duygusal denge ve yenilikçi fırsatlar sunuyor olabilir. Rüyanızda ördeklerle nasıl bir deneyim yaşadınız? Huzurlu bir ortam mıydı yoksa bir kayıp mı yaşadınız? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.